Dilan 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 beni derde düşürme. Ay gidi Dilan Dilan Dilan, ay gidi Dilan Dilan Dilan, ben kurbanım sana Dilan. Ay gidi Dilan Dilan Dilan. Beri gel canım, beri gel, yüreğim dolu yarem. Beri gel canım, beri gel, İsterim yanan gel. Beri gel oğlan, beri gel. Cebimde yok beş para. Beri gel canım, beri gel. Cebimde yok beş para. Beri gel canım, beri gel. Bitlis'in içi çarşı, beri gel oğlan, beri gel. Dükkanlar karşı karşı, beri gel canım, beri gel.
Şöyle güçlü bir alkış alıyorum. Efendim bu etkinlikte emeği geçen, emeği geçen tüm değerli kardeşlerime de huzurlarınızda saygıyla selamlıyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum. Şöyle orkestramda güzel bir alkış alıyorum. Bu arada bizi dinlemeye gelen birbirinden güzel hemşerilerim var. Uzun zamandan beri göremediğim ve Bitlis'i buraya taşıyan organizeyi değerli kardeşim İbrahim Bey'e de teşekkür ediyorum. Ve bizleri sizlere buluşturan, bu güzel organizeyi hazırlayan herkese yürekten teşekkür ediyorum. Şöyle güçlü bir alkış alıyorum efendim. Bir ikinci parçamız gelsin. Evet.
Açıklamanı yap abi.
Bu arada da bu arada da Bitlis'e has sanatçılarımız için bir dernek kurduk, sanatçı derneği kurduk.
Buraya.
Değerli kardeşim Zeydanlı ile beraber. Zeydanlı da burada, alkışlıyoruz efendim. Haydi. Haydi gelsin. Aha. Avukat Fatih Bey. Değerli Ali abi hoş geldin, şeref verdin. Hoş geldin. Haydi. Orada durmayın, böyle gelin, böyle. Böyle. Böyle.
Arkadaşım ay gibi, hay gidi dilan dilan dilan. Bakışın güneş ay gibi, hay gidi dilan dilan dilan. Üç gündür görmemişim, hay gidi dilan dilan dilan. Yürek yanar kor gibi, hay gidi dilan dilan dilan. Hay gidi dilan dilan dilan, ben kurbanam sana dilan. Hay gidi dilan dilan dilan, ben hayranam sana dilan. Hay gidi dilan dilan dilan, can hayranam sana dilan. Hay gidi dilan dilan dilan, ben kurbanam sana dilan. Saçın yana devirme, hay gidi dilan dilan dilan. Yüzün benden çevirme, hay gidi dilan dilan dilan. Dilan kurbanın olam, hay gidi dilan dilan dilan. Beni derde düşürme, hay gidi dilan dilan dilan. Hay gidi dilan dilan dilan, ben kurbanam sana dilan. Hay gidi dilan dilan dilan, can hayranam sana dilan. Hay gidi dilan dilan dilan, ben kurbanam sana dilan. Hay gidi dilan dilan dilan, can hayranam sana dilan.
Eller, eller, eller. Elleri görüyorum, elleri, elleri. Hadi Bitlis. Hadi Bitlis. Aho.
Ağlar kalkmış gidiyor, hepsi bitmiş uşağı, hepsi bitmiş uşağı. Oy hano hano hano, Bitlis'in önünde bağlar, hanım elele, onlar oturmuş ki bağlar, derhal elele, beni zora düşürenler, hanım elele, dilerim düşsünler dara, derhal elele, beni zora düşürenler, hanım elele, dilerim düşsünler dara, derhal elele, oy hanım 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 hanım, hanım elele, sensin benim yar dermanım, dermanım lele. Oy hanım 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 hanım, hanım elele, sensin benim yar dermanım, dermanım lele. Bitlis'in başında uğrak, hanım elele, cahilim düştüm tora, dermanım lele. Beni tora düşürenler, hanım elele, dilerim düşsünler dara, dermanım lele. Oy hanım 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 hanım, hanım elele, sensin benim yar dermanım, dermanım lele. Oy hanım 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 hanım, hanım elele, sensin benim yar dermanım, dermanım lele. Ortası kumarhane, bu iş böyle giderse, bu iş böyle Gidersen sonumuz tımarhane, sonumuz tımarhane. Oy niye, hele hele niye, oy niye niye, oy niye, hele hele niye, öldüm yar diye diye, öldüm yar diye diye. Oy niye, hele hele niye, oy niye, hele hele niye, öldüm yar diye diye, öldüm yar diye diye.